Egzotizm, romantizm, macera duygusu ve yalın heyecanın karışımıyla Tayland'da gece hayatı benzersizdir. Elbette, Tayland'a hiç gitmemiş biri, anında go-go barları ve kalitesiz arka sokak masaj salonlarının hayallerini canlandırıyor, bu doğru ama güzel geleneksel dansları, karşı konulmaz bir mutfak sahnesi, hareketli barları ve gece kulüpleri olan bir ülkeyi tam anlamıyla temsil etmiyor. Bangkok'ta bir gece, gerçekten zor bir adamı alçak gönüllü yapabilir, Chiang Mai'de bir gece büyülenebilir ve Phuket'te sabahın hiç olmamasını isteyebilirsiniz. Tayland, Asya kıtasının güneydoğusunda yer alan, hem Çin denizine hem de Andaman denizine kıyısı olması nedeniyle turizm açısından büyük potansiyele sahip olan bir ülkedir. Bu potansiyeli daha çok seks turizmi ile harmanlayan bu güzel ülke, fakirliğin ve çaresizliğin sonucu olarak yıllar içerisinde bu biçimde şekillenmiş ve eşcinselliğin yoğun olması nedeniyle, bu konuda ün yapmış ladyboyların da etkisiyle turist çekiciliğini iki katına çıkarmıştır. Ladyboy, yani bizdeki adı ile eşcinsellik ya da travestiliğin, Tayland'da bu denli yaygın olmasının nedeni yoğun biçimde tüketilen soya bazlı ürünlerin olmasıdır. Soya bitkisinde yoğun miktarda bulunan östrojen hormonu, başka bir deyişle de kadınlık hormonu, erkeklerde ergenlik çağının ardından kadınsı duyguların ön plana çıkmasına yol açar. Tabii ki bu durum nesilden nesile aktarıldığı için artık kalıcı bir hal almıştır. Bir şekilde önlenebilir bir mesele olmasına rağmen Tayland halkının bu durumla ilgili herhangi bir serzenişi yok. Tam aksine ülkenin neredeyse tek geçim kaynağının seks turizmi olmasından dolayı aileler çocukları ladyboy olduğunda bunu gelire çevirebileceklerini düşündüklerinden seviniyorlar bile.
Eşcinsel evlilikler ve ilişkiler günlük yaşamın bir parçası olmuş durumda. Eşcinsel nüfus o kadar yaygın ki artık heteroseksüel nüfusla başa baş noktaya gelmiş desek yanlış olmaz. Kadınlar ve erkekler cinsiyet tercihinde o kadar özgürler ki, artık kimin ne olduğunu anlamaya çalışmak bir kenara bırakılmış. Tercihler konusunda herkes büyük bir saygı içerisinde birbirini olduğu gibi kabul etmiş. Tayland'da ameliyatla cinsiyet değiştirmek son derece sıradan ve doğal bir durum. Hatta Tayland bu ameliyatlar konusunda ün yapmış bir ülke, dünyanın hemen hemen her ülkesinden cinsiyet değiştirme ameliyatları için Tayland'a insanlar geliyor. Hem ucuz bir ülke oluşu hem de cinsiyet değiştirme ameliyatları konusunda başarısını ispatlamış bir ülke olması Tayland'ı bu hususta cazibe merkezi haline getirmiş. Gelelim gece hayatına. Tayland bu konuda tabii ki belli merkezlere sahip. Bu merkezlerin en ünlüleri Pattaya ve Phuket. Dünyaca ünlü go-go barlar, sokaklarında insanları devamlı bir maceranın beklediği Walking Street, oldukça ünlü ve hareketin bir saniye bile eksik olmadığı gece kulüpleri Tayland'ın gece hayatını özetlemeye yetecektir. Yıl boyunca kutlamalar, festivaller, organizasyonlar yapılan ülke tam anlamıyla kültür ve eğlence merkezidir. Çok sayıda spor aktivitesine uygun ülke, geleneksel şovların ve çeşitli kültürel performansların icra edildiği sahne sanatları merkezlerine sahiptir. Gece hayatı oldukça hareketli olan Tayland'da, Bangkok için söylenen 24 saat uyumayan şehir tanımlaması tamamı ile doğrudur. Barlar ve gece kulüpleri Sukhumvit, Ratchadaphisek ve Silom'da yoğunlaşmıştır. Buralar turist akınına uğrayan yerlerdendir. Hangi mekanda hangi etkinliğin olduğunu günlük olarak şehir gazetesinden takip edebilirsiniz. Son dönemde ülkede tercih edilen bir başka eğlence yeri de Royal City Avenue'da yer alan ve içerisinde sayısız tekno barın bulunduğu eğlence mekanıdır. Loy Krathong Işık Festivali, Uluslararası Tekne Yarışları, Songkran Festivali, Dünya Tay Dövüş Sanatları Festivali, Uçurtma Festivali ülkede düzenlenen önemli festivallerdir.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak daha kaliteli videolar üretmemiz için bize destek olabilirsiniz.